Cringe. Cringe.
Tam da böyle okunan cringe, yani İngilizceden Türkçe'ye tam olarak çevrildiğinde yaltaklanmak, sinmek, yalakalık yapmak, korkuyla eğilmek anlamına gelen bu kelime aslında Türkçe'de yeni bir anlama bürünmüş durumda. Kelimeler direkt çevirilerin ötesinde dil içerisinde kullanımda başka anlamlara da gelebilirler. Bu kelime bizim dilimize bugün artık özellikle sosyal medya içeriklerinin altına yapılan yorumlarda gördüğümüz paylaşımı yapan adına hicap etmek, utanç duymak anlamında kullanılıyor. Yani paylaşım o kadar berbat ki ben senin yerine mahcup oldum, ben senin yerine yerin dibine girdim. Yani karşıdakinin o kadar kötü bir durumda olduğunu ve onun adına izleyenin üzüldüğünü, mahcup olduğunu, utanç duyduğunu anlatan bir kelime. Ve aslında gerçekten üretilen bazı içeriklerde biz bile yok artık, yuh artık, bu kadar olmaz dediğimizdeki o duygu var ya, işte cringe onu anlatıyor. Yani ben senin adına utandım kardeşim dediğimiz şey, ben utandım ama sen utanmadın kardeşim dediğimiz şey aslında cringe olmak ya da işte cringe puanı vermek şeklinde yapılan yorumlar bunu anlatıyor. Sosyal medyada nasıl görüyorsunuz? İşte bir kitapla ilgili bir yorumda bu kitap çok cringe, sakın okuma. Ya da işte cringe puanım şu kadar. Mesela işte utanma duygusu ya da o kadar utanmış ki yani izlediği şeyden o kadar mahcup olmuş. Çeken çekip bu içeriği sunmaktan utanmamış ama izleyen utanmış. Genel olarak cringe bu anlamda kullanılıyor ve son dönemde gittikçe yaygınlaşıyor. Uzun vadede sosyal medya içeriklerini değerlendirmek, etiketlemek için kullanılacak bir kelime gibi görünüyor.